Oh be! Odaya kan geldi, can geldi. Neydi o eski hali öyle ya?
Sizin asaletinize ve havanıza yakışır bir oda oldu Sultan Hanımcığım.
İyi dedin. Biraz da senin sayende oldu tabii ki. Sen de az zevkli kadın değilsin ha.
Sağ olun.
Anne, senin bu odada ne işin var?
Babaannenin karanlık, kasvetli havasını canlandırıyoruz. Bu oda bundan sonra benim odam. Nasıl buldun?
Annemle konuşacaklarım var. Çıkar mısınız?
Ay gördün mü gözlerimle git dedim. Ay nasıl beni dinledi ya. Böyle sadık birine o kadar ihtiyacım var ki. Belki biz de Azize ile Esma gibi oluruz. Gördün mü Azize giderken nasıl oğlunu bile bıraktı gitti arkasından.
Olamazsınız anne. Çünkü sen babaannem değilsin. O yüzden Azizeli'ye hiç özenme.
Aa ne özeneceğim. Allah Allah, bizim aramızda bir tek ortak nokta var, o da halef selef meselesi. Ben ne özeneceğim o baykuşa ya?
Kudretine. Çünkü hayatın boyunca seni o kudrete muhtaç ettiler. Gün yüzü göstermediler ki. Kardeşimi de aldılar elinden. O yüzden sen bu odaya da yerleşsen, bu evin hanımı da olsan yine de onun gibi olamazsın. Çünkü sen onun gibi kötü değilsin ki annem. Deli de değilsin. Yaralısın sadece.
Bana gözlerini dikip acımadan bakardı. Çektiklerimi anlatsam sabaha kadar bitmez. Gönül, ben her şeyin farkındayım. Ben değiştirsem değiştirsem Azize'nin odasını değiştirebilirim. Ama eğer sen istersen bu ailenin kaderini değiştirsin.
Annem, değiştireceğim. O gözlerinden bir damla yaş düşmeyecek şekilde değiştireceğim hem de. Her şey bu gece aydınlanacak anne.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.